Merhabalar canım arkadaşlarım. Sesimin ulaştığı herkese sağlık, güzellik, huzur ve mutluluklar dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Bundan tam 2 yıl önce hayatımı mahveden bir kuru öksürüğe tutulmuştum sevgili arkadaşlarım. Ve inanılmaz şekilde geceleri uyuyamıyordum. Tam yattığım anda başlıyordu ve gece boyunca kesik kesik kuru bir öksürükle mücadele etmek zorunda kalıyordum. Gerçekten hayatım çok kötü etkilenmişti. Antibiyotikler evet bir süreliğine kesiyordu ama bir süre sonra yine aynı problemle uğraşıyordum ve aynı zamanda bu antibiyotiklerin yan etkileriyle de uğraşmak durumunda kalıyordum. Bugün sizlerle sarımsaklı süt kürü yapacağız. Beni bu sıkıntımdan çok güzel bir şekilde kurtardı. 2 yıl önce de bunu paylaştığımda binlerce insan bundan fayda gördü, şifa buldu. İnşallah şu an bu durumda olanlarınız varsa, böyle göğsü sıkışmakta olanlarınız varsa, kuru öksürükle mücadele eden, aynı zamanda nezle, grip, soğuk algınlığı gibi mevsimin getirdiği sıkıntıları da çok kolay bir şekilde atlatmanıza sebep olacak. Şimdi şöyle 2 diş sarımsağımı alıyorum. Bize lazım olan tek şey sarımsak ve süt. Bu arada arkadaşlar 2 malzememiz var. 2 tane sarımsağımı alıyorum. Sarımsaklarımı havanda dövmem çok önemli. Yani bıçakla kesmeyeceğim. Hiçbir şekilde rendeleme de yapmayacağım. Kesinlikle havanda dövmem gerekiyor. Çünkü sarımsağın o öz suyunun hiçbir şekilde bıçak yoluyla değil, kendiliğinden ezilerek ortaya çıkması bizim için çok ama çok önemli. Biliyorsunuz sarımsak çok güçlü bir antioksidan ve bu sebeple vücutta enfeksiyonları kurutma özelliği var. Kurutmanın da ötesinde oradan söküp çıkarma özelliği var. Şimdi öksürüğün en büyük sebeplerinden bir tanesi orada birikmiş olan balgam sevgili arkadaşlarım ve vücut sürekli öksürerek bu balgamı atmaya çalışıyor aslında. Fakat orada bir yumuşama olmadığı için balgam bir türlü sökülemiyor. Öyle olunca da sürekli öksürüyoruz. Şimdi işte bu kürle birlikte oradaki enfeksiyon sebebiyle oluşan ödem yani balgam yumuşak bir şekilde sökülmeye başlayacak. Bu kür sizi ilk günler birazcık öksürtebilir. Ama hiç korkmayın, devam edin. Şimdi sütümü kaynattım. Bir su bardağı sütümü kaynattım. 2 diş sarımsağımı da havanımda dövmüştüm. Sütüm sıcakken sarımsaklarımı hemen sütümün içerisine ilave edeceğim. Bunlar çok önemli detaylar sevgili arkadaşlarım. Lütfen tam bu şekilde uygulayın. Yani sütümüz soğuduktan sonra değil, sütümüz kaynıyor. Ocağımızdan hemen alıyoruz. Hemen sarımsaklarımızı içerisine ekliyoruz. O zaman sarımsağın içerisindeki o antioksidan maddeler, antibiyotik içerikli maddeler tamamen sütün içerisine geçiyor. Biz de tam da bunu istiyoruz arkadaşlarım.
Şöyle bir güzel karıştırdıktan sonra yaklaşık bir 5 dakika bekletebilirsiniz. Hatta şöyle üzerine bir kapak da kapatabilirsiniz. Hani demlenme şeklinde tamamen süt ve sarımsağın özleşmesini homojen şekilde tüm içeriğindeki güzel maddeyi süte bırakmasını sağlayacağız. Zaten bu şekilde sıcakken içmiyoruz. Bir 5 dakika bekletin. Sonrasında da şöyle bardağınıza koyun. Ben şimdi koyuyorum ama normalde ılıkken bunu koyalım ve ılıkken tüketmeye başlayalım. Bizim için faydalı hali o. Dünyanın gerçekten en şifalı şeyi. Eğer böyle bir derdiniz varsa gerçekten uygulayın. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Allah'ın izniyle belki de sizin şifanıza sebep olacak kür budur. Ben her zaman dua ediyorum. Gerçekten güzelliklere sebep olsun. 7 gece boyunca devam edin arkadaşlar. Hiç aralık vermeyin. 7 gece uyumadan önce yapın ve şöyle yavaş yavaş için, yudum yudum için. İçindeki sarımsakları süzmeyin sevgili arkadaşlarım. Ama hiçbir şekilde tüketemiyorum, ben böyle yapamıyorum diyorsanız süzün. Ama ben süzmeden bu şekilde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sizlere şifa olması dileklerimle ve dualarımla Allah her zaman huzur, mutluluk ve sağlık nasip etsin. Sizleri çok ama çok seviyorum. Beni Instagram ve Facebook'tan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.